Salya sümük ağlayacağınız üç dizi. Böyle arada bir duygusal bölümleri olan dizilerden değil de bayağı bir içimizi dökelim diye yapılmış dizilerden bahsedeceğim. The Leftovers. Ay bu dizi sizi mahvedecek. Ama komik bir şekilde özetlemem gerekirse, hani Avengers filminde Thanos parmağını böyle şıklattığında dünyanın yarısı yok oluyor ya. İşte bu dizide de bir sebepten ötürü gitmiş.
Dünyanın bir kısmı.
Hikayemizde bu acı kayıpları yaşayan insanları anlatıyor. Abi ailelerin çocukları, bebekleri falan gitmiş ya. This is Us. Bir trajediden çok bir ailenin bir gün daha ayakta kalma çabasıyla ilgili. Üstelik yerli versiyonunda izlediyseniz dizinin devamında neler olacağını görmek için de güzel bir seçim olur. Sonuncuya geçmeden beni böyle bazı bölümleriyle etkilemiş birkaç dizi bırakıyorum. Maid. Şiddetli bir ilişkiden kaçan anne çocuğuna daha iyi bir gelecek kurmaya çalışıyor. Ve bunu bayağı böyle ev temizleyerek yapması, çabalaması, didinmesi bayağı vurucu bir dizi bu ya. Aslında hep bildiğimiz ve duyduğumuz hikayelerden biri. Belki bu yüzden bu kadar vurucu. Ağlamak istediğimde tekrar tekrar açıp izlediğim bir dizi. Ve evet, ağlamak bir ihtiyaç. Sizi en çok ağlatan dizi